Hepimiz o parlak ekranlara, o temiz enerji vaatlerine bayılıyoruz, değil mi? Ama işte tam da bu parlaklığın arkasında modern dünyanın en büyük çelişkilerinden biri, karanlık bir sır yatıyor. Bugün bu görünmeyen savaşı, yani nadir metaller savaşını mercek altına alıyoruz.
Son zamanlarda kulağımıza hep aynı şey çalınıyor, değil mi? Nihayet fosil yakıtlardan kurtuluyoruz. Elektrikli arabalar, güneş panelleri, rüzgar türbinleri, sanki pırıl pırıl daha temiz bir dünyaya doğru yelken açmışız gibi bir hava var.
Ama yazar Guillaume Pitron diyor ki, durun bir dakika, bizi madalyonun diğer yüzüne bakmaya davet ediyor. Peki gerçekten de bu hikayenin tamamı bu mu? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim.
O zaman şöyle başlayalım. O bahsettiğimiz yeşil geleceği inşa eden teknolojilerin görünmeyen ama olmazsa olmaz bir malzemesi var. Peki ne bu gizli malzeme?
İşte o malzeme bu. Lityum olmadan batarya yok, kobalt yoksa elektrikli araç da yok. Rüzgar türbinleri için neodimyum, dokunmatik ekranlar için indiyum şart. Yani o yeşil enerji dediğimiz şey var ya, aslında temelinde çok ama çok yoğun bir madencilik faaliyetine dayanıyor. Bu parlak gelecek, kelimenin tam anlamıyla toprağın derinliklerinden kazınıp çıkarılıyor. Şimdi buradaki nadir kelimesi aklınızı karıştırmasın. Hani sanki çok az bulunuyorlarmış gibi. Hayır, asıl mesele o değil. Asıl mesele bu metalleri yeryüzüne çıkarmanın hem gezegenimize hem de o bölgelerde yaşayan insanlara verdiği korkunç, yıkıcı zarar.
Ve işte geldik o büyük çelişkinin tam ortasına. Bir yanda bize sunulan vaat, tertemiz bir enerji, sıfır emisyon, sürdürülebilir bir dünya. Diğer yandaysa sürecin kendisi, yıkıcı madencilik, zehirli atıklar, kirlenmiş sular. Bu ikisi arasındaki tezat daha net anlatılamazdı herhalde. Yani aslında olan ne biliyor musunuz? Biz kirliliği falan çözmedik. Sadece onun adresini değiştirdik. Gözümüzün önünden kaldırdık. Peki nereye taşıdık bu kirliliği?
İşte Guillaume Pitron'un kitabındaki kilit cümlelerden biri tam da bunu söylüyor. Batı dünyası çevre kirliliğini ortadan kaldırmadı. Sadece coğrafyasını değiştirdi. Yani ne oldu? O kirlilik artık Afrika'da, Güney Amerika'da, Asya'daki madencilik bölgelerinde birikiyor.
Şöyle düşünün. Bizim şehir merkezlerinizden egzoz dumanı belki kalktı, evet. Ama onun yerini çok uzaklardaki nehirleri zehirleyen atıklar, hayatları altüst olan topluluklar aldı. Yani biz burada temiz havanın keyfini sürerken bu konforun faturasını başka coğrafyalardaki insanlar ve doğa ödüyor. Görmüyoruz diye yok sayamayacağımız kadar gerçek, somut bir bedel bu.
Peki bu yeni düzenin merkezinde kim var? Hikayenin jeopolitik kalbine inelim şimdi. Yani bu oyunun kurallarını tek başına yeniden yazan o ejderhaya, Çin'e bakalım.
Çin'in hakimiyete giden yolu aslında dört basit ama inanılmaz etkili adımdan geçiyor. Birinci adım stratejik çıkarma. Yani Batı'nın bu çevre kirliliğini biz göze alamayız dediği yerde onlar biz alırız dedi. İkinci adım gelişmiş işleme. Bu metalleri çıkarmak bir şey, işlemek apayrı bir uzmanlık. İşte bu karmaşık tekniklerde ustalaştılar. Üçüncü adım tam rafinasyon. Yani en değerli, en son ürünü de kendileri kontrol etmeye başladılar. Ve dördüncü son adım pazar kontrolü. Sonuç, ham maddeden son kullanıcıya kadar tüm değer zincirine artık onlar hükmediyor. Rakamlara bakınca durumun ne kadar net olduğu ortaya çıkıyor zaten. Bu grafik her şeyi anlatıyor. Çin'in rafine edilmiş nadir toprak elementleri pazarındaki payı o kadar baskın ki, bu, Batı'nın kendi yeşil hedeflerine ulaşmak için Çin'e nasıl göbekten bağlı hale geldiğinin de resmi aslında.
Ve işte size trajikomik bir ironi. Batı yıllarca ne için uğraştı? Petrol üreten ülkelere olan enerji bağımlılığından kurtulmak için, değil mi? Ama sonuç ne oldu? Bu hayal yerini çok daha yeni ve belki de daha tehlikeli, daha yoğun bir bağımlılığa bıraktı. Çin'e olan teknoloji ve metal bağımlılığı.
Yazar Guillaume Pitron işi bir adım daha ileri götürüyor ve bu yeni dinamiğe oldukça provokatif bir isim koyuyor. 21. yüzyılın sömürge düzeni.
Bu tabloya bir bakın, aslında pek bir şeyin değişmediğini ne kadar net gösteriyor. Petrol çağında ne vardı? Kaynak petroldü. Kim çıkarıyordu? Gelişmekte olan ülkeler. Kim kâr ediyordu? Sanayileşmiş ülkeler. Peki nadir metal çağında ne var? Kaynak lityum, kobalt. Kim çıkarıyor? Yine gelişmekte olan ülkeler. Kârı kim götürüyor? Yine sanayileşmiş ülkeler. Güç dengesi aynen devam. Yani sadece isimler değişmiş, düzenin kendisi neredeyse aynı kalmış.
Bu gerçekten de çok ama çok önemli bir nokta. Çünkü biz bir dönüşüm yaşadığımızı sanıyoruz, değil mi? Sanki bir şeyi bırakıp diğerine geçiyormuşuz gibi. Ama hayır, fosil yakıtları falan değiştirmiyoruz. Onların üzerine yeni bağımlılıklar ekliyoruz. Yani artık denklemimiz petrol artı lityum, doğalgaz artı kobalt. Eski sorunlar yerli yerinde dururken üstüne bir de yenilerini eklemiş oluyoruz.
Peki tüm bu sistemin sonu nereye varacak? İlerlemenin gerçek bedeli ne olacak? Gelin şimdi de madalyonun en karanlık yüzüne, gelecekte bizi bekleyen potansiyel çatışmalara bakalım.
Şu grafiğe bir bakın, sürdürülebilirlik krizi denen şeyin fotoğrafı tam olarak bu. Bir yanda tüketimimiz, yani bu metallere olan ihtiyacımız tavan yapmış durumda, diğer yanda ise geri dönüşüm oranları. Neredeyse yok denecek kadar az yerlerde sürünüyor. Bu ne demek? Sürekli daha fazla kazmak, daha fazla çıkarmak zorundayız. Ve bu da gelecekteki kaynak savaşları için adeta bir davetiye çıkarmak demek.
Pitron'un öngörüsü bu noktada hem çok net hem de açıkçası biraz ürkütücü. Diyor ki, unutun artık petrol savaşlarını. Geleceğin savaşları toprak için falan da olmayacak. Geleceğin savaşları lityum için, kobalt için, o nadir toprak elementleri için yapılacak. Yani küresel satranç tahtasında bu metalleri kim kontrol ederse gücü de o elinde tutacak. Tüm bunları konuştuktan sonra şimdi kendimize birkaç dürüst soru sormanın tam zamanı. Gerçekten de sürdürülebilir bir gelecek mi inşa ediyoruz?
Yoksa bütün bu çabamız sadece dışarıdan daha temiz görünen şık bir vitrin yaratmaktan mı ibaret? Ve belki de en can alıcı soru, bütün bu ilerlemenin gerçek bedelini kim ödüyor?
Sonuçta bu analiz bize hap gibi yutulacak kolay cevaplar vermiyor. Aksine zihnimizde rahatsız edici ama çok önemli bir soru bırakıyor. Gelecek belki daha sessiz, daha temiz olacak ama gerçekten daha adil mi olacak? İşte asıl düşünmemiz gereken soru bu.